Evet buyur abi.
Evet. Özlem Hanım nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yine İzmir'deyiz.
Evet, güzel bir ödül törenindeyiz. Geçen sene pandemiden dolayı gerçekleşemeyen ama, eee, bu kez sağlık ve hijyen bütün her türlü, eee, tedbirin alındığı güzel, keyifli bir ödül töreni olacak inşallah.
İlkini de siz sunmuşsunuz. Bu yıl ikincisi.
Evet, aynen. 2'ncisi, inşallah 3'üncüde görüşürüz. <laughs> Yeter ki sağlık olsun.
Peki bu süreçte İzmir'de neleri özlediniz?
Ya, İzmir'in İzmir'i seviyorum aslında. Hatta yazın kalabalığının dışında bu zamanları daha fazla seviyorum. Bodrum için de aynı şey geçerli. Eee, daha böyle tenha, daha kafa mesela yarın bir Çeşme'ye gitme planım var gündüz bir kaçamak yapıp böyle bir temiz hava, deniz havası almaya. O yüzden daha kendimi iyi hissediyorum, daha dingin hissediyorum. Bazen böyle bir şehirden kaçıp da insanın kendini öyle bir yerlere sığınması güzel oluyor. İyi geliyor bana.
Peki çılgınlık yapıp denize de girer misiniz?
Normalde girerim de bu biraz fazla olur yani. İnan kesin hasta olurum ama bir bir ay önce girdim. Ne zaman, ne kadar oluyor? Aralık, kasım'da girmişim işte.
Nerede?
Eee, nerede girdim sana söyleyeceğim. Bodrum'da girdim. Ay, yok Bodrum'a girmedim, Fethiye'de girdim.
Artık
Heh, yalan söyleyeyim.
Peki de. Ee, yıllar geçiyor ama siz artık nasıl söyleyeyim Ajda Pekkan gibi yaşlanmayanlardasınız.
Evet. Çok teşekkür ederim. Biraz daha var oralar ama.
Ee, çekilmekten hiç e, çekinmiyorsunuz galiba.
Yani. Ne, nasıl çekiniyorum?
Böyle bikinili falan denize.
Yo, yani, hani, öyle bir Ya, özellikle kendimi de şey yapmıyorum, ortalara atmıyorum ama öyle bir ka eee, kaçarak, saklanarak falan gibi bir yaz geçirdiğim olmadı.
Güven, kendinize güveniyorsunuz.
E, kendime bakıyorum. E, yani spor yapıyorum, işte, cilt bakımıma dikkat ediyorum, saç bakımıma dikkat ediyorum, beslenmeme dikkat ediyorum. Yani dikkat edince karşılığını da alıyorsun. O yüzden de saklanacak bir şey yok yani.
Süper. Peki yeme içme bu arada spor yaparken yapıyor musunuz? Onlara da dikkat ediyor musunuz? Yani bir rejim
Ya, şöyle, ben hayatımda hiçbir dönemde rejim yapmadım ama spor yaptığım zaman mesela iz eee, patates kızartması çok severim. Böyle zararlı birkaç sevdiğim şey var, çikolata. Onun dışında hamur işlerine falan hiç düşkünlüğüm yok. Ama spor yaptığım zaman onlardan da alıkoymuyorum kendimi. Mesela dün akşam bir mantı yedim. Normalde yemem ama, hani, spor yapınca bunu telafi ediyor. Birkaç gün dikkat ederek onu dengeliyorum ama hayatımda hiçbir zaman, eee, hiç böyle diyet yaptığım falan bir dönem olmadı.
benim mantı deyince aklıma direkt Bülent Ersoy geldi. Böyle içi köfte gibi koca taneli falan. Siz de öyle mi seversiniz?
Çok seviyor, Bülent Hanım çok seviyor. Ben, hani, bir denk geldik bir gün mantıcıda hakikaten. Bayılıyor yani en sevdiği şey ama o da sevilmeyecek bir şey değil mantı da. Tabii her zaman yenilmez. Yenilirse bayağı kilo aldırıcı bir şey, kalorili. Ama arada böyle güzel oluyor yani. Bir de bütün tabağı bitirmedim. 2 kaşık öyle şey zannetmesinler, doya doya yedi falan öyle bir şey yok. Azar azar tadını alarak yeter.
Peki yıllardır bu sunuculukta aranılan isimsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Sunuculukta, ödül törenlerinde bunu neye bağlıyorsunuz? Yeni bir isim mi gelmiyor alttan yoksa
Yo, geliyor canım, gelmez olur mu? Üstelik de, eee, ben bir şaka maka Buradan şunu söylemek istiyorum. Bir 25 yılı devirmişim arkadaşlar kamera önünde. Bu çok ciddi bir z eee, zaman. Eee, özellikle mesela ilk başladığım yıllarda sabah şekeri olmuşum. Şimdi mesela aynı kanalda başka bir, eee, sağlık programı sunuyorum. Bu süre içerisinde tabii ki bir çocuğum oldu, evlendim, ayrıldım. Hayatta tabii ki farklı farklı yollar çiziyoruz. Bir 4 yıl sadece mesleğe ara verdim. O da Demir erken dünyaya gelmişti biliyorsun. Eee, 1 kilodan az o dünyaya gelmişti. Hiç işi düşünecek durumda değildim. Ama sonra hayattaki beni en mutlu eden şeyin işim olduğunu gördüm ve çalışmadığım dönem ki hani, eee, gerçekten evde oturmak, ev hanımlığı çok güzel, çok keyifli ama yani televizyon kumandasıyla ya da kadınların böyle arasında günlere gitmek falan hiç bana göre Benim ben hep üretmeye alışmışım, hep çalışmaya alışmışım. 17 yaşından beri kendi paramı kazandığım için çok kendimi, eee, böyle şey hissettim, hiçbir işe yaramıyormuş gibi hissettim yani. Benim bir an önce çalışmam lazım dedim ve sonra tekrar kaldığım yerden döndüm. Ha, dönemeyebilirdim. 4 yıl çok uzun bir süre. Bugün insanlar, eee, askere giderken bile şöhretim gidecek diye giderken tedirginlik yaşıyorlar. Ben 4 yıl bırak televizyonda bir şey yapmayı, magazin kameralarının hiçbir karşısına çıkmayacak kadar uzak kaldım. Ama sonra tekrar döndüm. Dediğim gibi yani bu işi Allah inşallah yani yaşım elverdiği sürece yapmayı çok seviyorum, istiyorum.
Bu hayata bir daha evlilik sığdırır mısınız? Düşünür müsünüz?
Ve onunla ilgili de katı kurallarım yok ama kesin evlenirim diye de bir şey yok. Sadece, eee, artık 13 yaşında bir, eee, ergenliğe adım atmış bir yakışıklı bir beyefendinin annesi olmanın vermiş olduğu sorumluluklar var. Tabii şimdi öyle kendi kafama göre Ya, o oluyor aslında.
Kıskançlıklar oluyor mu? Yasaklar.
Dün akşam arıyor beni, "Sen saat kaç oldu, neredesin?" Ya da şimdi mesela kıyafetimi görüyor, "Onun dekoltesi biraz fazla değil mi anneciğim?" Anneciğim, anneciğim, tatlı tatlı. Ay, çok hoşuma gidiyor. Yani bir de boyu da iyice burama geldi. Artık kolunu atarak falan yürümeye başladığı zaman o kadar garip bir duygu ki yani böyle par el bebek gül bebek büyüttüğüm, pamuklara sardığım, eee, evladımın şu an mesela boyuma kadar gelmesi, kolunu atması, bana sahip çıkması. Yani bir de çok duygusal bir çocuk Demir. Yani ben de iyi bir anne olmaya çalışıyorum, iyi bir evlat yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden yani onun için, onun geleceği için çalışıyoruz zaten. Ama sevdiğim işi yapıyor olmak benim için çok büyük bir şans bu hayatta.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet, şöyle havalı kıyafetimle.
Teşekkürler.